Ne güzel günlerdi değil mi Hülya?
Ya.
Hülya, ben dünyanın padişahı olacaktım, sen de valide sultanı. Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Ne kadar da az kalmıştı başarmamıza. Ah ah. Ya bu kavuk kafama biraz büyük mü geldi? Sen ne dersin Hülya?
Hülya değil, Hülya Sultan.
Aa, bir türlü alışamadın Orhan.
Orhan değil, padişah ikinci Orhan. Sen de buna alışamadın. Bana bak, buralar sana emanet. Ben akşam Viyana'yı kuşatmaya gidiyorum ha.
Ben sana küstüm bir kere. Hani Eflak Boğdan'ı benim üzerime yapacaktın Orhan?
Ya yapacağım. Yalnız tapu işlemleri uzadı. Sen iste, Topkapı Sarayı'nı da senin üzerine yapayım. Harem dışında tabii.
Niye harem dışında?
Ee, malum harem e, kuzeye bakıyor. Ya, Poyraz alıyor. Doktor da bana boğaz havası şey etti. Ondan yani yani. Neyse şimdi boş ver onu sen. Git bak bakalım ordularım hazır mı?
Hazır canım hazır.
Ferit.
Ferit.
Ferit ya. Foyan meydana çıktı Orhan. Padişah olup dünyayı ele geçirmek istediğini öğrendim.
Yok Feritçiğim, <laughs> bir yanlışlık olmuş. Yok öyle bir şey.
Peki o kafandaki kavuk ne?
Kavuk mu? Ne kavuğu? Aha bu, bak yanlış yapmış bizim çocuklar. Ben kafama bir tavuk koyun dedim, kavuk koymuşlar.
Kes lan. İkinizi de Sihir Düzenleme ve Denetleme Kurulu S D D K adına bir yıl boyunca kedi olmaya mahkum ediyorum.
Of of. Sen yine şanslısın. Berrin'in zengin kocası sayesinde ekmek elden mama gölden yaşıyorsun.
Nerede? Bakma sen Berrin'e. Kocası bunu terk etti kaçtı. Meteliğe kurşun atıyoruz. Eyvah! Söz vermiştim söylemeyeceğime. Bak ağzımdan kaçtı.
Vay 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 vay.
Ay ay yeter artık be yeter. Geldiğinden beri ah yok kocam şöyle yok kocam böyle. Yetti.
Aa, Selda gel gel bak ne diyeceğim.
Ha ne oldu?
Bu Berrin var ya, kocası bunu dımdızlak bırakıp kaçmış.
Ha? Ne?
Ee, ne demişler? Kediden al haberi.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya.
Ne demek Berrincim, her zaman beklerim.
<laughs> Ay tabii tabii canım, istediğin zaman gelebilirsin. E sen ne de olsa şu aralar evde yalnızsın. Hani kocan gitmiş.
Ya, Samanyolu'na gitti.
<laughs> Ama biz öyle duymadık.
Ya.
Duyduğumuza göre tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna diye duyduk.
Aa, ne?
Ya ya. Aa, ayrıca biz seninle bunları daha sonra uzun uzun konuşuruz hayatım. Çünkü sen sabahtan akşama kadar chatteymişsin. w w w nokta koca arıyorum nokta com'da.
Ah. Aa! <laughs> Yürü, yürü, çabuk yürü.
<laughs> Güle güle.
Hoşçakalın. Çabuk, bay bay. Rezil oldum, rezil oldum ayol, rezil oldum.
Anne dondurma istiyorum.
Başlatma şimdi dondurmandan.
İstiyorum işte. İstiyorum.
Demek dondurma istiyorsun ha? Al sana dondurma.
Ya anne ya. Hadi çıkar beni.
Hı, şapşal çocuk.
Güle güle.
Güle güle Hülya.
Yine bekleriz.
Bak Melda hala söz vermişti. Şimdi gidebilir miyim Selim'in doğum günü partisine?
Tamam.
Yaşasın.
Ay canım benim ya.
Ay çok muhteşem oldun. Dur bir de peçe takalım, tanınma. <laughs> E artık bizi eğlendirmeye hazırsın. Değil mi canım?
Aynen öyle.
Eh, ben müziği koymaya gidiyorum. Merak etme. Adını söylemeyeceğim ki kimse sen olduğunu anlamasın. Sonra dalga geçerler seninle, çok üzülürüm. Millet, şimdi partiye biraz hareket getirebilmek için karşınızda okulumuzun oryantal starı Ayşegül. Nerede alkışlar? Hadi.
Ay ne rezil insanlar var. <laughs> Kendilerini rezil etmek için ellerinden geleni yapıyorlar vallahi. Biz de bunlarla aynı sınıfta okuyoruz, pes yani. <laughs>
Hadi hadi fırla, merak etme. Ben kıyafetlerine göz kulak olurum burada. İşte şimdi bittin Ayşegül. Selim bir daha senin yüzüne asla bakmaz.
Ne haber Selim? Ne oluyor orada?
Ne olacak? Dansöz gibi dans edip kendini rezil ediyor. Ayşegül? Sen... Sen dans etmiyor musun?
Yok canım, ben buradayım.
Nasıl rahatladım bilemezsin. Ya biliyordum vazgeçeceğini. Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Bir şey değil.
Tuğçe'nin aklına uymayacağından emindim zaten.
Demek Tuğçe bana göbek attırmaya kalktı. Görür o.
Ee, peki sen buradaysan yukarıda dans eden kim?
Vallahi Tuğçe yok ortalıkta. Herhalde ben çıkamayınca kendisi çıkmış.
Demek Tuğçe o.
<laughs> Evet.
Sen olmadığını herkesin bilmesi lazım.
Bence de.
Hey millet! Yukarıda dans eden Ayşegül değil Tuğçe'ymiş.
Evet.
Bakın Ayşegül burada.
Evet bakın. Oo!
Ah, bravo. Yani bir insan kendini ancak bu kadar rezil edebilir. Bakalım aşağı hangi yüzle ineceksin, çok merak ediyorum. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Ay salak. <laughs> Nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.